Bu süreçteki beslenmemizde doğal olan şekerden korkmamıza gerek yok. Bal, tahin, pekmez tüketebiliriz. Yine aynı şekilde meyve tüketimimizde hiçbir sıkıntı yok. Lütfen meyveyi şeker diye uzak durmayı düşünmeyin. Meyveyi de gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Biz bu süreçteki beslenmenizde günlük tüketiminizin yüzde beşliği geçmemesini, şeker oranının yüzde beşini geçmemesini istiyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Bir küçük kase sütlaç tüketebiliriz. Bir dilim evde yapılmış kek tüketebiliriz. Biz olabildiğince hazır paketli gıdalarda olan eklenti şekerden uzak durmanızı istiyoruz. Olabildiğince paketli ürünlerden olan şekeri tüketmeyelim ama evde kendi yaptığımız küçük bir kase sütlaçta dediğim gibi bir dilim kekte sakınca yok. Bunları tüketebilirsiniz. Sıklığı önemli bizim için. on günde bir olmak kaydıyla bizim için sıkıntı yaratmıyor.